Daha varmadık mı Necati? Çok yoruldum ya.
Bilal'cim neredeyse geldik.
Ya 2 saattir aynı şey söylüyorsun. Neredeymiş bu plaj ya?
Ya bu plaj ya aslında ben de en son 5 sene önce gittiydim. Belki başka yere taşınmışlardır plajı.
Plaj başka yere taşınır mı Necati? Saçma saçma konuşma sana.
Ya ne bileyim oğlum, belki buharlaşmıştır plaj.
Of Necati, dinlenelim biraz. Oturuyorum ben.
He otur otur.
Senin aklına uyan da kabahat. Plajmış.
Ya biri çıksa karşımıza sorardık.
Hey dostum, biz bu kasabada yabancıları sevmeyiz.
<laughs> Kasaba mı? Kasaba nerede lan? <laughs> Oğlum bak en azından yakında plaj olmadığını anladık. Plaj olsa bu denize girerdi, kafasına güneş geçmezdi. Kasabaymış. <laughs>
Hey, biz bu kasabada boş boş gülenleri de sevmeyiz.
Biz de öbür kasabada koyboy şapkası takanları sevmeyiz. Hadi bakalım.
Ya kardeşim, kasaba masaba diyorsun ama ne kasabası? Burada incin top oynuyor.
Ben buraya kasaba kuracağım.
He öyle desene. İyi hadi koçum sana kolay gelsin.
Eğer siz de bana yardım ederseniz sizi kasabanın şerifleri yaparım.
<laughs> Şerif yapacağım bir şey.
Dur Necati dur, gülmesene, beyefendi bir şey anlatıyor.
<laughs> Ne? Beyefendi mi?
Kasabayı beraber kurarız. Sonra siz şerif olursunuz, hep beraber yaşarız.
Ya niye yaşayalım ki elin adamıyla abi ya?
Senle yaşıyorum ya Necati. Ha ikimiz ha bir kişi daha. Üstelik şerif olacağım.
Bir saniye bir saniye. İkimiz birden şerif olacağız öyle dedi. Ya abi şerif olmak niye önemli ki?
Oğlum ben yıllardır hep şerif olma hayaliyle yaşadım. Bak bunu ilk kez sana söylüyorum. Otur otur nereye kadar? Bak şimdi bir kariyer imkanı çıktı karşıma. Ben bunu tepemem Necati. Tamam beyefendi, tamam, kabul ediyoruz.
Tamam o zaman, haydi başlayın.
Neye?
Kasabayı kurmaya. Bakın şurada malzemeler var.
Ya abi bu işte bir saçmalık var gibime geliyor he.
Beğenmediysen git Necati, ben şerif olacağım.
Hadi bak.
Haydi bakalım.
Allah senin.
Ay.
Abi kaç gündür çalışıyoruz. Bu koyboy niye çalışmıyor?
Boş ver oğlum, kasabayı biz kurmuş olacağız. Şerif de olduk mu bunu postalarız kasabadan. Hadi.
He, bu arada bence kasabanın adı Necati olsun.
Hayır, oturan Bilal olacak.
Ama ikimiz de yapıyoruz kasabayı. He, o zaman oturan Necati olsun. Oturan Necati.
Kürekle kafana vuran Bilal olsun. Çalış oğlum, çalış.
Hadi bak. Haydi. Haydi. Oh. Değdi ama değil mi Bilal he?
Epey yol aldık Necati.
Evet.
He? Bu da ne?
Kasabanın duvarı.
Yahu 2 aydır çalışıyorsunuz. Yapa yapa bunu mu yaptınız?
Şerif olacağım ama değil mi?
Ha, ben bu kasabada sizin gibi beceriksizleri sevmiyorum. Gidin.
Hadi be ne kasabası? Daha kasaba masaba yok ki ortada.
Kasaba yok ama kasaba halkı hazır. Arkadaşlar saldırın.
Hello. Ay, kaç kaç kaç.
Necati, kaç oğlum, kaç oğlum.
Aslında öbür tarafa yürüseydik belki plaj oradaymıştır. He?
Bana plaj deme Necati.
Beach desem beach. O yana gitsek belki beach'i buluruz.